Sevgili gençler, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde toplam 7 bölüm bulunmaktadır. Okul öncesi, sınıf, Türkçe, fen bilgisi, matematik, müzik, İngiliz dili eğitimi, rehberlik ve psikolojik danışmanlık programlarına öğrenci alımı yapılmaktadır. Alanında uzmanlaşmış genç ve dinamik bir akademik kadromuz bulunmaktadır. Kadromuz öğrencilerimizin ilgi ve ihtiyaçlarını ön plana alan, akademik ve sosyal başarılarını destekleyen bir anlayışa sahiptir. Fakülte binamızda derslik ve amfilerimiz, öğrenci laboratuvarlarımız, müzik sınıflarımız, okuma, bireysel, çalgı ve psikolojik danışma odalarımız, seminer, drama, temel eğitim etkinlik ve konferans salonumuz bulunmaktadır. Fakültemizde her sene öğrencilerimiz için ve öğrencilerimizin katılımıyla birlikte pek çok bilimsel ve sanatsal faaliyetler düzenlenmektedir. Konferanslar, seminerler, konserler, dinleti ve şenlikler bunlardan bazılarıdır. Binamız merkez kampüste yer aldığından öğrencilerimiz merkezi kütüphane, barınma, yemekhane, çarşı, kapalı spor salonu, halı saha imkanlarından faydalanabilmektedir. Ayrıca öğrencilerimizin ilgi alanlarına yönelik katılabilecekleri birçok öğrenci kulübümüz bulunmaktadır. Bunların yanı sıra öğrencilerimiz üniversitemizin öğrenci değişim programlarından, yemek ve diğer öğrenci burslarından da faydalanabilmektedir. Hedefimiz 21. yüzyıl becerilerine sahip, mesleki bilgi ve becerilerle donanımlı, yenilikçi, sanat, insan ve doğa sever öğretmenler yetiştirmektir. Bu hedefe ulaşmak için yeni nesilleri yetiştirmeye aday olan öğrencileri ALKÜ Eğitim Fakültesi'ne bekliyoruz.